Öyle mi?
Evet. Bugün toplantıda çok başarılıydın Zehra. Tam bir iş kadını gibi. Konuya hakim. Tebrik ederim seni.
Teşekkür ederim.
Ay öyledir benim Sudamla. Beceremeyeceği iş yoktur. Maşallah.
Evet, Cevriye Hanım haklı.
Abi.
Öyledir benim karım. Elini attığı her şeyi değiştirir. Güzelleştirir.
Bence abartıyorsunuz.
Hiç de değil. Ömer de oradaydı, o söylesin. Çok profesyoneldin. Ayrıca iyi ki katıldın.
Evet. Nihat haklı. Müthiş inandırıcıydın. Sanırım bazı insanlarda bu Allah vergisi bir yetenek. İnandırıcı olmak güzel. Ama daha önemlisi güven. Güven tesis etmek ve onu muhafaza edebilmek. Güven konusunda açık verildiği takdirde geçmişteki tüm çaba bir anda kağıttan bir kuleye dönüşebilir. Tabii ben bütün bu söylediklerimi Zehra'yı tenzih ederek söylüyorum. Sen performansınla göz doldurdun. Ama ben şaşırdım mı? Hayır. Çünkü seni çok iyi tanıyorum. Yeteneklerini çok iyi biliyorum.
İş hayatındaki tecrübem çok sınırlı. Ama bence ilişkilerin ve işlerin sağlam bir zeminde yürüyebilmesi için değerlendirme yeteneği çok önemli. Kabul ediyorum. Bunun için insan bir parça şüpheci de olmalı. Ama sadece karşısındakiyle ilgili değil. Kendisiyle, fikirleriyle ilgili de şüpheci olabilmeli. Bu onu çok daha adil ve çok daha vicdanlı yapar. Sen de tam böyle bir insansın işte. Adil ve vicdanlı.
Ay, ay yere göğe sığdıramıyorlar ayol birbirlerini. Ne güzel maşallah.
Ya ben sizi böyle gördükçe o kadar mutlu oluyorum ki. Allah bozmasın.
Ha.
İzninizle ben yemekten önce bir üstümü değiştireyim.
Tabii canım. Nasıl istersen.